Herkese selamlar sevgili hanımlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize ayrı ayrı sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum hanımlar. Sizinle bugün harika bir tığ işi örgü modelinin yapımını birlikte çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle Alize Angora Gold batik bir ip kullanacağım. Numarası da 5698. Tığ numarama gelince de 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım. Harika bir model çalışıyoruz bugün. Hemen dilerseniz modelin yapımına geçelim. Şimdi yine bir miktar zincir hazırlayarak modelin yapımına başlayacağız hanımlar. Şöyle tığım ipime taktım, bir tur döndürdüm ve kilit zincirimden sonra zincirlerimi hazırlıyorum. Zincirlerimi hazırlarken sizlerden de küçücük bir ricam olacak. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaşacağım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesi için bana destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle bir miktar daha zincir hazırlayacağım. İki model üzerinden anlatım yapmaya çalışacağım. Şimdi zincirlerimi hazırladım. Fazla gelen zincirimiz olursa da kenar kısmından şöyle makasla kesip kurtulma şansımız var. O yüzden zincir sayısı da vermedim. Şimdi ikinci zincirime giriyorum. Bir tane sık iğne. Diğer zincirime giriyorum. Bir tane sık iğne. Yanındakine sık iğne. Yanındakine sık iğne. 4 tane sık iğnem oldu. Bir tane daha sık iğne yaptım ve 5. sık iğnemi de yapmış oldum. Bir tane zincir çekiyorum. Biraz şöyle ipimi de açayım. Şimdi buradan sayıyorum zincirlerimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirime girdim. Bir tane ilmek uzattım. Sardım. İkinciyi uzatıyorum. Sardım. Üçüncüyü uzatıyorum. Sardım. Ve dördüncü. İki seferde fıstığımı kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpimi aldım. Aynı zincirin içine yine 4 tane ilmek toparlayıp fıstık yapıyorum. İki seferde kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, tekrar fıstık yapıyorum.
3 zincir çekiyorum ve bir fıstık daha yapıyorum. Toplamda 4 tane fıstık yapıyoruz. 6. zincirimizden 4 tane fıstığımızı yaptık. Bir tane zincir. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirime sık iğne. Yanındakine sık iğne. Yanındakine sık iğne. Bu şekilde toplamda 4 tane sık iğne yaptım. 7'ye tamamlıyorum. 7 tane sık iğne yaptım. Bir tane zincir. Aldım ipimi. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya girdim. Aynı şekilde 4 tane fıstık yapacağız hanımlar. Araya 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 tane ilmek topluyoruz. 1, 2, 3. Şimdi şöyle, ben demiştim ya iki model üzerinden modelin anlatımını yapacağım diye. Siz şimdi modeli ilerleteceksiniz. Kaç tane model yapacaksanız ona göre bitimden önce hep aralarda 7 tane sık iğne yapacaksınız hanımlar. İlk başta 5, aralarda 7. Şimdi 4 tane fıstığımı yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Sırayı bitirirken yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya gidiyorum. 1. Sık iğnelerimi yine başta olduğu gibi 5'e tamamlıyorum. Kenar kısımlarında 5 tane sık iğne yapıyorsunuz. Orta kısımlarda 7'şer tane sık iğne yapıyorsunuz. Modeli döndürüyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 2 tane sık iğnemi atlıyorum. Üçüncüye giriyorum. 1, yanındakine 2, yanındakine 3. 2 zincirden sonra 3 tane sık iğne yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Şöyle bakayım bir daha. Buradaki zincir sayımız 3. 5 dedim. Yanlış söyledim. Zincir sayımız 3 tane. Tığımı ipimi aldım. Şimdi 1, 2, 3 tane fıstık boşluğumuz var. Ortadakine giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi topladım. 2 seferde kapatıp fıstık yapıyorum. 3 zincir.
1, 2, 3, 4. Kapatıyorum. Altta olduğu gibi 4 tane fıstık yapıyoruz. Aralarda 3'er tane zincir çekerek. 2, 3, 4. 1, 2, 3. Son fıstığımı yapıyorum. Bu şekilde. 3 tane zincir. Şimdi burada da sık iğnemiz var, 7 tane. İlkine giriyorum. 1. Yanındakine giriyorum. 2. Yanındakine giriyorum. 3. Ortadaki sık iğnemin üzerinden 2 zincirle atlıyorum. 2 zincir çektim. Son 3 sık iğnemin içine yine birer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bir yuva oluşturduk. 1, 2, 3. Ortadaki boşluktan yine birinci modelde olduğu gibi 4 tane fıstık yapacağız hanımlar. 1, 2, 3. 4 tane fıstığımızı hemen yapalım. Bir daha bir 3 zincir ve son fıstık. 4 tane fıstığımızı yine orta gözden yaptık. 1, 2, 3 zincir. Şimdi birinci sık iğneye giriyorum. 5 sık iğnemiz var ya. İkinciye ve üçüncüye. 1, 2 zincir, bir tane atlıyorum. Son sık iğnemin içinden bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sıramızı da bitirdik. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. 1, 2 defa sarıyorum. Yuvanın içine girdim. Uzata uzata şöyle uzun bir trabzan yaptım. 2 defa sardım. Aynı yuvadan yine uzata uzata trabzanımı yaptım. Kenar zincirimle beraber 3 tane trabzanım oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Şimdi 4 tane fıstığımız var. Yine ortadaki boşluğa giriyorum. 1, 2, 3. 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 defa sardım. Bakın burada da bir tane göz oluşturmuştuk. 2, 2, 2. Birinci trabzanımı yaptım. 2, 2, 2. 3 tane trabzanımı tamamladım. 7 tane zincir. Aynı şekilde diğer modelinde ortasından 3 tane sık iğne. Bakın burada da bir yuvamız var. 7 zincir çekip o yuvanın içine de 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 2 defa sardım. Halkanın içine giriyorum. 3 tane uzunca trabzan yapıyorum. Şöyle bir bakalım. Duruşumuz şimdilik bu şekilde. Modeli döndürdük. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. İlk yaptığım, yani şu karşıma gelen, aslında son yaptığım ama karşıma gelen ilk trabzanın içinden ilmek çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4. 2 seferde kapatıyorum. 3 zincir sardım. Aynı trabzan tepemizden 2, 3, 4. 2 tane fıstığımızı yaptık. Şimdi bu 2 tane fıstıktan sonra bir tane zincir. Şimdi bakın 7'şer tane zincirimiz var kenar kısımlarında. Burada da 3 tane sık iğnemiz var. Hemen şöyle zincirin boşluğuna giriyorum. 1, 2. Sık iğnelerin tepesine de yine sık iğne yapıyorum. Zincir boşluğunun diğer kısmına da 1, 2. Sık iğnemi yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi modeli kaydırıyoruz. Kenara da yarım model yapmış olduk. 3 tane trabzanım var. Tığım ipimi doladım. Ortadakine giriyorum. 1, 2, 3, 4. 3 tane zincir. 1, 2, 3, 4. Aynı şekilde 4 tane fıstık yapacağız. Aralara 3'er tane zincir çekeceğiz.
3 tane oldu fıstığımız. 3 tane zincirimi çektim. Aynı trabzanımın, yani ortadaki trabzanımın tepesinden yine 4 tane ilmek toplayıp son fıstığımı da yapıyorum. Bir tane zincir. Yine bakın burada da 3 tane sık iğnemiz var modelimizin tam ortasında. Bir zincirden sonra ileri doğru şöyle gidiyorum sık iğnelerin yanına. 2 tane sık iğne yapıyorum. Ve tabii ki yine <clears throat> sık iğnelerimin tepesinden de sık iğne yapıyorum. Zincir boşluğundan da 2 tane sık iğne. Şimdi bir zincir aldım ipimi. Burada ikinci trabzanımın, yani ortadaki trabzanımın tepesinden 4 tane ilmek topluyorum. 1, 2, 3. Aynı trabzan tepesinden. Bir tane daha fıstık yaptım. Bir tane şöyle zincir çekiyorum. Tığım ipimi alıyorum. Ve buradaki zincirimin tepesinden giriyorum. 1, 2, 2 trabzan yapıp sıramı bu şekilde bitiriyorum. Bakın kaydırma işlemi yaptık. Kenarda 2 tane yarım modelimiz olmuş oldu. Şimdi buraya bir tane tek trabzanımı yaptıktan sonra modelimi şöyle döndürüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Şimdi hemen şu aradan, bakın buradaki boşluktan 1, 2, 3, 4 tane ilmek topluyorum. 2 seferde kapatıyorum. 3 tane zincir. Aynı boşluktan 1, 2, 3, 4. Bakın 2 tane yine kenar kısımdan fıstığımı yapmış oldum. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir. 3 tane zincirimden sonra bakın buradaki 7 trabzanımız var ya. Birincisine sık iğne, ikincisine sık iğne, üçüncüsüne sık iğne. 1, 2 zincir, bir boşluk, diğer 3 tanesine sık iğne. Yine burada yuva oluşturduk. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Yine bakın 4 tane fıstığımız var. Ortasındakine 1, 2, 3, 4. Yine buraya da aralara 3'er tane zincir çekerek fıstıklar yapacağız, 4 tane.
1, 2, 3. Son fıstığımızı da yapalım. Ve 3 tane zincirimizi çekelim. Bakın burada da 7 tane trabzanımız var. Bakın toplamda 7. Aynı işlemi yapıyorum. Başındaki 3 tane sık iğneye 3 tane sık iğne, 2 zincir, bir tane atladım. Diğerlerine 3 tane sık iğne. Şimdi buraya da fıstık yapacağız. 1, 2, 3. Yarım model yapıyorum. Zincirle fıstığımın arasına 1, 2, 3, 4. Kenar kısımlarında yarım modeller için 2 tane fıstık yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şöyle bir modelimize bakalım. Bakın şu anda duruşumuz bu şekilde. Şimdi bir tane zincir. Buradaki bu boşluktan, hatta şuraya bir tane daha sanırım trabzan yapacağız. Evet. Zincirin yine aynı şekilde içinden bir tane trabzan yapıyorum. Buraya sık iğne yapacağız şimdi. Bir tane zincir. <clears throat> 1, 2, 3. Bakın şurada 3 tane sık iğne yapıyoruz ya, bakın. Şurayı yarım model olarak düşünün. Kenar kısmına şu an 3 tane sık iğne yaptık. Ve bunun ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 defa sardım. Bakın ne yaptık? Buraya yuva oluşturduk. Aynı şurada olduğu gibi. Modeli tekrar aynı yerine getiriyoruz. Yuvalarını hazırlıyoruz şu anda. Trabzanlarımızı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şurada ne yapmıştık bakın. 7 zincirden sonra, trabzandan sonra üçer tane sık iğnemiz vardı. Aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3. 7 zincir. 3, 4, 5, 6, 7. Burada da yuvamız var. Yuvanın içine giriyorum. 2, 2, 2.
3 tane trabzanımı yapıyorum. 7 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bakın şuradaki zincirle fıstığın arasından 3 tane sık iğne yapıyorum yine. Şimdi şöyle bir bakalım modelimize. Bakın görüntümüz bu şekilde. Şimdi hanımlar bir tane zincir. Trabzanımın, pardon, sık iğnemin tepesine bir sık iğne. Yanındakine sık iğne, yanındakine sık iğne. Şimdi zincir boşluğuna giriyorum. 1, 2 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi burada bakın 5 tane zincirden sonra ne yapmıştık? Bir tane zincir ve fıstıklar yapmıştık. Bir tane zincir sardım. Şurada da 3 tane trabzanımız vardı. Ortasından fıstıkları yaptık ya. Bakın burada da aynısı. Burada zincir üzerine kurduğumuzu burada model üzerine kuruyoruz. Ortadaki trabzandan 4 tane ilmeğimi topluyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 6. zincire yaptığım o 4 tane fıstığı burada ortadaki trabzanımın tepesine yapıyorum. 1, 2, 3. Diğer tarafında göstereceğim. Sona kadar gidelim bu şekilde. Ondan sonra zaten ikinci sıradan bir tekrarlamaya başladığınızda modeli ilerletebileceksiniz. 2, 3, 4. Bu fıstığımı da tamamladım. Şimdi bakın şurada bir tane zincir çekiyorum. Burada birer tane zincir çekip kenar kısımlarına ikişer sık iğne yaptık ya. Bakın aynı işlemi buraya yapıyoruz. 1, 2, 1, 2, 3 tane sık iğne. Zincir boşluğundan da yine 2 tane sık iğne. Bir tane zincir. Şimdi bakın şu şekilde bu fıstıkların aynısını buradaki orta trabzandan yapacaksınız. Bakın şuradaki fıstıkları orta trabzandan bir zinciri çektikten sonra fıstıklar bittiğinde bir zincir, şuradaki 5 tane sık iğne var ya ilk sıradaki, 2 tanesini zincir boşluğundan, 3 tanesini de bu sık iğnelerin tepesinden yapacaksınız. Ve artık bundan sonra modeli ikinci sıradan alacaksınız. Bu şekilde yaptığım bütün sıraları takip ederek ilerleme yapacaksınız hanımlar.
Şimdi böyle dediğim gibi iki model üzerinden anlatım yapmaya çalıştım. Bir de ben size bunun şöyle Alize Angora Gold simli iple ön çalışmasını yapmıştım hanımlar. Buna da gerçekten çok yakıştı. Şöyle biraz kenara alalım. İpim de şöyle hemen göstereyim. Simli gri renkli. Bakın modelimi ilerlettiğim zaman bu şekilde görünecek. Diğer tarafı da bu şekilde. Umarım modelimi beğenmişsinizdir hanımlar. Umarım anlaşılır bir anlatımda yapabilmişimdir. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.